Arkadaşlar selamünaleyküm. Hayırlı günler. Allah herkesin işini rast getirsin. Dumanlı akkuyruk dişi yeni başlıyor. Kanatları da dörtte. Yeni tek aldım. İki gündür tek atıyorum. Şu anda oralarda uçuyor. Kendini hazırlıyor. Az bir hazırlasın, keseceğim zaten kuşu. Standartlardan arkadaşlar bu kuşlar. Geçen sene uçan eke dumanlının, boz dumanlının kardeşi geliyor. Standart dediğim kuşlardan. Kendini yapmaya başlıyor. O taraflar açıldı. İyi açıldı. Çok iyi açıldı vallahi. Geliyor. Tutturamaz atmalarında da kendini yapmaya başladı. Bazen de tutturuyor, hiç belli olmuyor yani. Gelişe bak. Tutturamadı. Atış yapıyor da zaten kuş kanadına güvenemiyor arkadaşlar. Kanatlarında sıkıntı var. Dörtte. Az bir kendini yapsın, keseceğim zaten. Bunu ekeye uçuracağım. Geliyor yine atlamış. Bu sefer tutturur herhalde. Oradan çalışıyor kendine de. Tutturamadı, buradan tuttu. Aferin lan. Ay koçum benim. Kızım benim. Bu standartlardan bunun metresi de iyidir. Geliyor, tekrar geliyor. Metresi de iyidir arkadaşlar. Geçen sene bunun eke kardeşi seksenleri yüzleri görüyordu. Bu kuşu iki üç gün dur tek atıyorum. Az bir kendini yapsın. Bir iki üç gün daha atarım herhalde, sonra keserim. Keseceğim bunu. Bir iki gün daha böyle keyfini süreyim. Keseceğim. Açıldı gidiyor yine.